Selam herkese. Şimdi sizlerle güzel bir köklenme çalışması yapacağız. O yüzden hepinizi ayağa davet ediyorum. Önce e, güzel, bütün ayağınızın eşit şekilde bastığı bir bas, basış bulun. Yani ayağınızın dört köşesinin eşit derecede yerle buluştuğu, toprak anayla buluştuğu. Ve farkındalığınızı birazcık oraya getirin. Sanki ayak tabanlarınızdan nefes alıyormuşçasına, bütün dikkatinizi, bilincinizi daha yukarılardan ayak tabanlarınıza getirin lütfen. Ve birazcık oradan nefesler alalım ayak tabanlarından. Sanki bütün dikkatin, bilincin ayak tabanlarında. Ve adeta zihnimizde olup biteni, bedenimizde olup biteni sanki birazcık daha toprağa yaklaştırıyoruz. Ve sonra etrafındaki alanı hisset. Neredeysen, belki açık havadasın, belki evinin salonundasın. Ve yavaş yavaş buna hareketi ekleyeceğiz. Ee, çok basit gibi gözükse de çok etkili bir çalışma. Bunu e, gün içerisinde yorgun hissettiğiniz zaman, e, enerjinizin düşük olduğu zaman, konsantrasyonunuzun daha artmasına ihtiyacınız olduğunuz zaman yapabilirsiniz. Bilincinizi ve dikkatinizi ayak tabanlarınıza tutarak sanki böyle İstiklal Marşı ya da bir bayrak töreninde yürürmüşçesine o tavırla size yürümeyi davet ediyorum. Ve e, kök çakranın yapısı çok düz bir yapı. Sağa sola kaymayan bir yapısı var. Ve o tavırla bir yürüyüş davet ediyorum sizlere. Ve bunu yaparken aynı zamanda ben buradayım, varım netliğinle.
Bunu birkaç dakika yapacağız ve o sırada isterseniz o ben buradayımı yüksek sesle söyleyebilirsiniz. Ben bu dünyaya aitim, ben bu gezegene aitim. Ve hep dikkatini, varlığını, bilincini ayak tabanlarına getirerek. Belki sağa sola kaymayan, kayan zihin yapın seni daha başka yerlere götürüyor. Sen hep kendini bu ana getir. Sonra tekrar iki ayağın üzerine gel. Dizlerin hafif kırık. Ve dikkatin, bilincin hala ayak tabanlarında. Ve oradan nefesler almaya devam ediyorsun. Ve bir küçük nefes çalışması yapacağız. Bir nefeste, yani nefesi alırken sanki ayak tabanlarından toprak anada gidebildiğin en derin yerden sanki o nefesi alıyor gibi nefesi alıp bir nefeste yukarı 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 bilincinle, nefesinle aynı anda senkronize bir şekilde nefesi alıp başının tepe noktasından nefesi vereceğim. Böyle üç tane nefes alacağız. Sanki toprak ananın merhameti, toprak ananın desteğini nefesinle toprak anadan alıp ayak tabanlarından bütün bacaklarına, bacaklarından bedenine, bedeninden başının tepesine ve oradan nefesini vereceğim. Şimdi hep birlikte yapalım. Toprak ananın merhametini nefesinle al. Yukarı, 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 tek nefeste çıkarıp başının tepesinden ver. Böyle iki tane daha yapacağız kendi zamanında. Ayak tabanlarından ya da toprak anada gidebildiğin, bilincinle gidebildiğin en derin yerden nefesi aldın. Yukarı, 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 yukarı bilincinle ve başının tepesinden nefesi verdin. Son bir kere daha yapacağız. Ayak tabanlarından nefesi aldın. Başının tepesinden Verdin. Şimdi aynısını Gökbaba'dan yapacağız. Sanki nefesinle Gökbaba'nın nurunu, gökyüzünün nurunu ya da yukarı katmanların sana nasıl daha e, kolay geliyorsa yukarıyı adlandırmak, gökyüzünden üç tane aynı toprak anadan aldığımız gibi nefes alacaksın. Bu sefer bilincinle Gökbaba'dan, onun kalbinden sanki nefesi alıyor gibi. Nefesi aldığın tek nefeste o Gökbaba'nın nuru, yukarının nuru nefesinle senin vücuduna yıkamaya başlıyor. Sanki bir ışık şelalesi gibi. Ayak tabanlarından nefesi veriyorsun. Böyle iki tane daha yapacağız. Yukarıdan nefesi aldın. Aşağı, aşağı, aşağı. Ayak tabanlarından verdin. Son bir kere daha. Gökbaba'nın nurunu nefesinle aldın. Yukarılardan başının tepesine doğru akmaya başladı. Aşağı, aşağı, aşağı. Ayak tabanlarından toprağa doğru aktı nefesinle. Ve sonra tekrar kalbine gel. Kalbinden nefesler al. Ve bu çalışmaya başlamadan öncekiyle şimdiki halin arasında nasıl bir farklılık var, onları kendine not et. Güzellikler olsun sevgiyle.